Her Müslümanın yorulduğu, daraldığı anlar vardır. Tıkanıp söz söyleyemediği, konuşmaya kalksa anlatamayacağımız zamanları hepimiz yaşıyoruz. Sessiz ve öylesine geçen vakitlerde işte biz o vakti öylesine ve gafletle geçirmeyesiniz diye size birkaç öneri sunmak istedik. Nacizane. 1. Yürüyüş yapmak. Bunaldığınızda hiçbir şey yapmak istemediğiniz anlarda aniden kalkın ve yürümeye başlayın. Eğer bulunduğunuz yerde sahil varsa sahile ya da sessiz ama güzel bir mekana gidin. Sadece oraya bakın ve hamd edin. Rabbimiz neleri ne kadar güzel yaratmış, öyle değil mi? 2. Kur'an'ı şifa için rastgele açıp okumak. Kendinize özel bir Kur'an-ı Kerim edinin. Sürekli onu okumanız, onda çalışmanız ayrı bir bağ oluşturur. Şifa niyetiyle elinize aldığınızda Rabbim şu sıkıntımıza bir çare diyerek rastgele bir yeri açın ve gözünüze ilişen bir ayetten okumaya başlayın. İstediğiniz kadar okuyun. Muhakkak ki bir şifa ayeti nasip olacaktır Allah'ın izniyle. Ama bunu görebilmek de çok önemli. 3. Mektup yazmak. Çok mutlu veya çok sıkıntılı, çok kararlı veya iradesiz durumlarda kendinize mektup yazın. Kendi kendinize mektup size en iyi durumu yapan, objektif bakan bir açı olacaktır. Canınızın sıkkınlığını, nedenlerini, isteklerinizi, hissettiklerinizi, sevinçlerinizi, hamdlarınızı, kararlarınızı hiç ama hiç çekinmeden öylece yazıverin. Sonraları okuduğunuzda kendinizdeki değişimi, ilerleyişi göreceksiniz. Böyle bazen olur ya, kendinize bile itiraf etmek istemediğiniz, yazarken çekindiğiniz, kendi içinizdeki halleri mektuba yazdığınızda kendinizdeki değişimin şahidi olacaksınız. Sonraları okuduğunuzda o anları hatırlayınca yeni bir şükür vesileniz ortaya çıkacak. Kendinizi yansıtan ve kontrol eden bir mekanizmanız olacak. 4. Aynı boşluğu ve durumu yaşayan sahabeleri okumak. Sahabeler bize örnek yaşantıları ile aslında rol model olurlar. Hiçbiri ama hiçbiri kolay hayat yaşamış değillerdir. Özellikle de genç sahabelerin her biri ayrı ayrı mükemmel örnek timsalleridir. Yani şu anda zaten hem internette hem kitaplarda onların kıssalarına ulaşmak çok kolay. Duyduğunuz ya da merak ettiğiniz, aynı şeyi yaşadığını düşündüğünüz bir sahabeyi seçin ve onu dert ortağınız edinin. Hayatını inceleyin. İnşallah ya bir yol bulursunuz derdinize ya da hafifler, unutursunuz.
5. Zikir ve tesbihatı arttırmak. Allah'ın izniyle inşallah zaten her gün belli zikirleri yapıyoruzdur. Ancak bu sıkıntılı anlara özel zikirleriniz olsun. Özellikle Esma-ül Hüsna'dan, Allah'ın isimlerinden seçebilirsiniz. Zira Rabbimiz ona o büyük isimleriyle dua edilmesini sever. Biraz inceleyin ve cüzdanınıza küçük bir kağıt yazıp o isimleri okuyun ve daraldığınızda, ruhunuz sanki bedeninizden ayrılacak gibi hissettiğinizde, o içinize büyük sıkıntıların çöktüğü anda Allah'ın isimlerini zikredin. Örneğin El-Mucib, El-Garip, El-Cemil, El-Vedud, El-Semi. Bunlar Allah'ın izniyle bizlerin içini ferahlatacaktır. Siz de kendi isimlerinizi seçebilirsiniz. 6. Sessiz ve tefekkürlü olmak. O dönemlerde kimseyi tam olarak dinleyemiyor olacaksınız. Hiçbir şeye de tam olarak odaklı olamayabilirsiniz. O nedenle etrafa karşı saygıyı kaybetmemek adına aslında biraz daha sessiz ve sakin yaşanılabilir. Bu size daha fazla tefekkür etme, kendinize doğru, içinize doğru dönme fırsatına vesile olacaktır aslında. 7. Samimi ve bol dua etmek. Bu anlar bizler için ciddi anlamda riya edemeyeceğimiz, yani ona bile halinizin olamayacağı zamanlardır. Bunu fırsat bilmek lazım. Bazen pek çok nedene takılarak yapamadığımız o samimi dualarımızı bu anlarda çok büyük bir kolaylıkla Allah'ın izniyle yapabiliriz inşallah. Aslında biraz da negatifi pozitife çevirmek gibi bir basamak gibi düşünmek lazım. Güzel tarafından bakıp böyle sesli bir şekilde, mesela mescitlerde, camilerde, öyle zamanlarda oralara daha çok uğrayarak sesli bir hal içinde Allah'ım ben bunları bunları yaşadım. Sanki Rabbim hiç bilmiyormuş gibi, hiç görmemiş gibi, onun hiç haberi olmamış gibi ne hissettiğinize kadar en baştan ona anlatmak, sesli bir şekilde yakarmak, onunla dertleşmek hepimize çok çok iyi gelecektir. Belki daha fazla da bu zamanlarda mescitlerde bu duaları taçlandırabiliriz inşallah. 8. Bir nafile namazın secdesini uzatmak. Secde iman etmiş bir kul için aslında miraç ve en güzel yerdir Allah'ın izniyle. O halde normalde hızlı hızlı kıldığımız namazların yanı sıra 2 rekatlık bir nafile kılıp secdeleri uzattıkça uzatmak. Rabbimize tüm dertlerimizi o secdelerde anlatmak, ağlamak, af dilemek, rahatlamak içimize şifa olarak doğacaktır. Rabbim bunu hepimize nasip etsin.
9. Bol bol muhasebe yapmak. Şimdi her şey hoş, güzel de illaki yaptığımız bazı şeyler bu hale gelmemize neden olmuştur. Düşünün, böyle anlarda insan kendine çok acımasız olur. En objektif eleştiriyi kendine bu anlarda yapar. Bundan istifade etmek lazım aslında. Böyle yakından uzağa doğru uzun uzun bir muhasebe yapmak, düşünmek, ölçüp tartmak bizlere yine negatifi pozitife çevirme anlamında böyle anları bir basamak sayma adına yardımcı olacaktır. 10. Genç ve mücahit insanların kıssalarını dinlemek. Bu kez de aslında bu halin üzerimizden kalkması için, yani şimdi 9 seçeneği yaptık, artık sona geldik. Neden buradayız biliyoruz, muhasebemizi yaptık, tefekkürümüzü ettik, zikrettik, Rabbimle beraber kaldık, baş başayız, sessiz ve tefekkürde olduk, dualarımızı yaptık, secdelerimizi uzattık, muhasebemizi tamamladık. Artık ne yapmak lazım? Bu andan çıkmak lazım. Sonuca ulaşmak lazım. Böyle zamanlarda da hani bu halin üzerimizden kalkması için silkelenmek ve yeni kararlar alıp uygulamaya başlamak için zorluklar içinde yaşamış, yalnız yine de kendini salıvermemiş sahabelere yönelmek lazım. Ancak genç olanları örnek almak lazım. Çünkü onlar nefisleri ne kadar çok şey isterken aslında neleri yok sayarak bu yolda böyle büyük yürüyüşler yapmışlar. Bunları okumak lazım, dinlemek lazım. Feyz alıp ve hızlıca harekete geçerek bunları hayatımıza sokmak lazım aslında. Yani bir yolda ilerlerken uzun uzun beklememek lazım. Evet, durdum, düşündüm, muhasebemi yaptım, baktım ve neleri yapmam gerektiğini buldum. Biiznillah bir ayağa kalkıp tek nefeste, çok da beklemeden, ha öğrendim bunları yapmam gerekiyormuş ancak ben biraz daha durayım, şimdi zamanı değil demeden Allah'ın izniyle ayağa kalkmak, feyizlenmek, harekete geçmek çok önemlidir. Unutmayın dostlarım, muhasebesi bugün, icraatı yarın olan hiçbir işten hiçbirimize hayır gelmez. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.